Evet, ne oynuyoruz bugün Arda Alçın'ın bir taneleri?
İstop.
İstop oynuyoruz. Hadi başladık.
Ben atayım önce.
Tamam, önce sen atıyorsun. Top nerede?
Ben atayım önce.
Araç başlayalım hadi. Hoş geldin. Oynayacak mı istop? Ya da başka bir şey.
Efendim?
Hadi başlıyorum.
Hadi Emir oynayalım biraz, gel. Emir. Emir gel babacığım.
Atıyorum.
Gel.
İkra.
Evet ya.
Renk söyle.
Emir gel babacığım. Gel.
Evet işte. Renk söyle.
Kırmızı.
Vurmaya çalış kırmızıya bizi İkra. Tuttuğum elimde kalsın. Senin istediğin bir oyun var mı?
Herkes tuttum ya.
Oğlum peşinden koştum işte.
Tuttuk.
Gel oğlum.
Şimdi hala ben de Ben de
Gel.
İsim söylüyorsun.
Emir bizim değil babacığım o. Gel biz şimdi şu kaydırağa gidelim.
Arda abi.
Gel. Koş.
İstop. Turuncu.
Abi bir dakika.
Oynuyor mu?
Tuttum artık.
Tamam, tuttun. Vurdum. Sen isim söylüyorsun şimdi.
Fiş top.
İsim söyle.
Benim ismim söyleme.
Bak İkra'yı söyleyebilirsin. Abdullah'ı söyleyebilirsin. Benim ismimi söyle. Aras'ı söyleyebilirsin.
Demir'e bir adım at. Elif ben de Emir.
Senin adın ne?
Arda.
Arda.
İstop.
Yes.
Yeşil.
Arda abi ben hemen şuradaki yandaki parka gidip geliyorum.
Geleceğim mi? Oynayalım. Hadi gelin. Tamam. Tamam, yeşili tuttun.
Eyvah.
Hiç kimseyi vuramadım. Tamam, siz atın. Ben atıyorum, gelin. Gel. Al bakalım.
Siyah tut gene.
İsmi söyle.
Abdullah.
Havaya at ama. Abdullah seni söyledi. Topu al. Topu al. Hayır, al eline topu şimdi. İsim sıra istop'ta.
İstop.
Şimdi renk söyle.
Acaba burada en uçuk. Ne? Beyaz.
Vurmaya çalış beyaz tutmadan.
Vurdu.
Bacağından vurdum.
Aferin.
Buraya babası baba. Tam vaktinde vurdum.
Kıyamam ya. Hadi söylüyorum. Yağız.
Hayır. Kaçayım mı? Bu arada uzakta beyaz vardı, ondan tuttum.
Tuttun mu?
Ay beyaz var onu. Ama şey vurdum. Sen de.
Beni vurdu.
Niye?
Hadi at bakalım.
Niye şey?
İsim söyle bak.
Benim ismim İkra. İkra.
İsim söyle İkra.
Arda abi.
İstop. Aa, en sevdiğim renk pembe. Pembe. Hayır pembe dedim. Vurdum.
Gel lan buraya pis top. Tuttum. Gel lan buraya pis top dedi.
Hadi bu turdan sonra yakar top oyna, sonra gülen oyna, tamam mı? Sırayla. At bakalım havaya.
Adınız ne? Adınız ne?
Sırayla, tamam mı?
Senin adın ne? Demiştim.
Ra.
Senin ne adın?
Arda.
Senin adın? Abdullah. Bu.
İkra dedi. İkra söyle.
Abdullah.
Abdullah topu al. İsim söyle.
Kırmızı.
Ay istop de.
İstop.
Kırmızı mı? Tam vurmaya çalış.
Buradayım.
Kırmızı. Tuttum. Tuttum, elimde kalsın. Her tuttum. Hadi gel şimdi yakar top oynuyoruz, tamam mı? Gel sırayla oynayacağız, tamam mı hepsini? Evet şimdi yakar top oynayalım mı?
Ama yakar top.
Yoksa bir kere daha mı istop oynayalım?
Son bir kere daha.
Tamam son bir kere daha hadi. İkra. Kıyamam ya.
Bir isim söyle.
Vurdu.
Bu oyunda çok iyiyim. Bir yerini vurmakta bu oyunda çok iyiyim.
Kıyamam. Hadi şimdi yakar topa geçelim mi?
Hayır. Ben bir isim söyleyeceğim, tutmayacağız.
Tamam hadi son bir kere daha at.
Mavi.
İsim söyle. Arda abi.
Abdullah.
Abdullah. İkra.
İki. İki ama.
İkra.
Abdullah.
Abdullah topu almaya çalış. Koş. İstop de.
İstop.
Renk söyle.
Turuncu.
Turuncu tamam, vurmaya çalış. Turuncu. Burada turuncu gördüm. Vurmaya çalış.
Bura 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 burası.
Tuttum.
Vuruldum.
Sen tutmuştun.
Ah. Hadi şimdi şey oynuyoruz. Yakar top oynuyoruz. Görüşürüz. Hadi gelin yakar top oynuyoruz.
Nerede oynayayım?
Burada oynayacağız sonra
Dur.
yerden yüksek sonra senin dediğini oynarız, tamam mı? Anlaştık mı? Sırayla, tamam mı?
Ben hemen geçirdim.
Gel hepsini oynayacağız.
Orada hayır. Hey. Hayır.
Hadi başlıyoruz gel. Hadi bakalım. Abbacık ay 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 kaldıramıyorum seni. Hadi bakalım size yakar top oynayacağız, bay bay.
Az yemek yediğim için alabilir miyim?
Görüşürüz, bay. Sizi çok seviyorum.
Hello.